Merhabalar, yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bu videoda Bitwig Studio içerisindeki e, eklentilerden bir tanesi olan Arpeggiator'dan size bahsedeceğim. Arpeggiator nedir, e, nasıl kullanılır, ne gibi avantajlar sağlar? Bunu göstermeye çalışacağım. Aslında bu bir serinin ilk videosu. Bundan sonraki e, videolarda da diğer eklentileri aynı şekilde incelemeye çalışacağız. Ben Emre Yavruoğlu. İsterseniz vakit kaybetmeden videomuza başlayalım. Evet, programımız açıldı. Arpeggiator'ı inceliyorduk. Ondan önce ekrana bir tane synthesizer çağırmak istiyorum. Şöyle Synth Master'ı çağıralım. Synth Master bir. Evet, programımız karşımıza geldi. Şöyle kenarda dursun. Hatta örneğimizde kullanacağımız sesi de seçelim. Şu şekilde. Daha sonradan örneğimizi yaparken üzerinde bir takım oynamalar yapacağız zaten. Şimdi de e, Arpeggiator eklentimizi açalım ve karşımıza Arpeggiator geldi. Şimdi isterseniz hızlıca Arpeggiator üzerindeki ayarlardan size bahsedeyim. Arpeggiator'ın üstünde ne var? Alttan yukarı doğru gidecek olursak en altta gate ve velocity ayarlarımız var. Gate ayarı nedir? Gate ayarı sesin e, böyle birbiri içerisinde girişkenliğini ayarladığınız bir ayar. Kabaca böyle söyleyeyim. Yani release ile falan oynayabiliyorsunuz. E, azalttıkça bu notalar arasındaki sesler daha belirgin oluyor. Arttırdığınız zaman biraz daha sesler e, iç içe kaynaşıyor. Bunu biraz sonra örnekle göstereceğim. Velocity e, vurgu, vurgu, sesteki vurguyu ayarlıyoruz. Onun üstünde Step Sequencer e, olan bölüm var. Ne işe yarıyor derseniz, Step Sequencer'da her step'teki notaya e, transpoz yaparak melodik riffler oluşturmanıza yarayan bir bölüm. Step ne? E, step de sağdan sola akan e, adımlar. Şu anda sekiz steplik bir e, alan aktif durumda. Bakın sağ üstte sekiz step yazıyor. Bunu ben on altıya kadar çıkarabiliyorum ve alan değişiyor görüldüğü gibi. Tabii bu on olur, sekiz olur. Bu tamamen size kalmış bir e, ayar bölümü. Hangi ayarda arpej yapacaksanız o ayarda stepinizi ayarlayabiliyorsunuz. Şimdilik sekizde kalsın ve en üst satıra geçelim. En üst satırımızda en solda arpej modlarımız var. Şöyle tıklayayım. Bakın burada birçok modumuz var. Onun yanında oktav ayarımız var. Retrigger butonumuz var. Senkronizasyon butonumuz ve modlarımız. Shuffle butonumuz var ve step ayarımız var. Şimdi ben şuradan bir nota tetikleyerek e, arpejin nasıl duyulduğunu size göstereyim.
Umarım ses çok gelmiyordur size. Şöyle biraz kısalım isterseniz. Bakın her stepte şu anda do notasına basıyorum. Do notasını çalarak soldan sağa doğru akıyor. Şimdi oktavla oynayalım. Bakın bir oktav ince, bir oktav kalın bu sefer bana duyuruyor. Bir oktav daha yükseltiyorum. Bu sefer üç oktavı da duymuş oldum. Şimdi sol taraftaki modlardan size biraz bahsedeyim. Mesela up modu ne işe yarıyor? Bu kalından inceye doğru bir çıkış. Dikkat ederseniz oktavlar arasında. Hatta bunu dört yapalım, daha iyi duyarsınız. Gördüğünüz gibi. Şimdi down ne? Tam tersi inceden kalına bir oktav düşüşü. Evet. Mesela up down var. Bu da böyle inişli çıkışlı bir duyum. Farklı bir mod daha. Modlar bu şekilde. Diğerlerini de siz incelersiniz. Burada vaktinizi almak istemiyorum. Ben şu anda tek bir e, notaya basıyorum. ikiye basalım. iki nota basalım. üçe basalım. Burada e, bastığınız her notanın arpejini program e, peş peşe bize duyuruyor. E, kısacası oktav ve mod kısmı bu şekilde. E, hemen şunu bire çekeyim, tek oktava ve buradaki senkronizasyon kısmından size biraz bahsedeyim. Burası normalde programımızın B P M'i kaça ayarlıysa ona göre senkron oluyor. Bu da tabii kendi içerisindeki ritimlere göre ayarlayabiliyorsunuz tekrar. Ve her ritimde kendi içinde üç tane moda bölünmüş. üç tane moda bölünerek size bir esneklik sağlanmış diyeyim. Ya da bu senkron özelliğini kapatarak milisaniye cinsinden ayarınızı yapabilirsiniz.
Uçuk kaçık bir şey oldu. Yani gördüğünüz gibi her milisaniye aralığına e, arpejinizi ayarlayabiliyorsunuz. Şimdi Step Sequencer kısmına geldik. Burayı bir örnekle size göstereceğim söylemiştim. Örneğin e, çocukluğumda da çok severek izlediğim e, Knight Rider adlı bir dizi vardı. E, televizyonda da Kara Şimşek adıyla yayınlanıyordu. Onun böyle giriş müziğindeki, time müziğindeki efsanevi bir gitar riffi var. Şimdi onu e, Step Sequencer'la ve Arpeggiator'ı kullanarak e, programlamaya çalışacağız. Ama ondan önce SynthMaster One üzerinden biraz seslerle oynamamız gerekiyor. Daha doğrusu özür dilerim, ayarlarla. Şimdi bunu ben ilk haline getiriyorum ve on altı step'i seçiyorum. Öncelikle evet, şimdilik şöyle kalsın. Şimdi de riff'i yazmaya çalışalım. Ben hatırlıyorum. <laughs> Yazdıkça siz de hatırlayacaksınızdır mutlaka. Bakın buradaki her dediğim gibi step'teki notaya transpoz yapabiliyoruz. Evet, bu şekildeydi. Şimdi hatta bu ilk step'le üçüncü step arasında şöyle kapatayım. Daha iyi anlayacağız. Evet. Do diyez. Hatta bir tane frekans shifter koyabiliriz oraya. Belki bir tane equalizer. Düşük frekansları kesip orta frekansları açmak için.
Evet, tabi benzedi. Aynısını yapmamız mümkün değil çünkü orada gerçek bir gitar kullanılmıştı. Evet, şimdi bunu e, aranjman ekranına aktaralım. Hemen bir boş bir klip kutusu oluşturuyorum. Do diyezden yazıyorum bir tane. Bunu çoğaltıyorum. Bir tane daha çoğaltıyorum. Bunları da C'ye çekiyorum. Evet, şöyle bir dinleyelim. Şimdi burada bir tane loop'umuz var. Ee, sample loop. Onu da açalım. Beraber dinleyelim. Arzu ederseniz e, Arpeggiator'daki gate ve velocity ayarlarıyla da oynayabilirsiniz. Tabi bu size kalmış. Velocity ile oynamak e, biraz daha, nasıl söyleyeyim, e, çalıma humanize, yani insan çalımı havası veriyor. Verir daha doğrusu. O yüzden hani arzu ederseniz buradaki velocity'lerle de farklı şekillerde oynayabilirsiniz.
Evet, sesini kısalım ve e, örneğimizde gösterdikten sonra videomuzun sonuna geldik. Gördüğünüz gibi Arpeggiator e, gerçekten size hız kazandıran bir eklenti. Gördüğünüz gibi e, bu gitar riffini de hızlı bir şekilde Arpeggiator üzerinden programlayabildik. E, hangi müzik tarzında kullanılabilir diye bana soracak olursanız her müzik tarzında Arpeggiator'ı kullanabilirsiniz. Hip hop olur, trap olur, Fizzy trance olur. Bence Arpeggiator size dediğim gibi hız katacak bir özellik. Bir daha hızlı riffleri, melodik riffleri e, klavyeden girmenize gerek kalmadan ya da aranjman ekranında mouse'la e, yazmaya gerek kalmadan Arpeggiator üstünde rahatlıkla programlayabilirsiniz. Evet, videomuzun sonuna geldik. Ee, kanalıma abone olup destek olmayı unutmayın lütfen. Sizlerle büyüyoruz, sizin sayenizde büyüyoruz. Aklınıza takılan e, soruları lütfen yorumlar kısmından bana iletin. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışacağım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Herkese bol müzikli günler, iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.